Peki özür diliyorum. İyi izleyin. Her seferinde taşağa vuracak bak. Buna işte linç geliyor habire, tamam mı? Her dakika linçleniyor bunlar Twitter'da. <laughs> Buna da hep özür dile diyorlar. Bak şimdi bak.
Kim yüz kırk üç, annem ölçtürmüştü.
Ne oluyor Galatasaray'da yani? Kim bu paraları kim harcıyor?
Bakın Sinan Bey, şimdi Sayın Dursun Özbek, ben eleştirmemin tek nedeni...
Bu bir süre öncesi. Bu yüz kırk üç Zafer muhabbeti.
Larının da içinde olabileceği bir gruba köpek benzetmesi yerse ben bu geceden itibaren sana mat, matkap Fiko derim.
Matkap Fiko.
Niye gülüyorsunuz?
Deme hocam, deme.
Ne münasebet. Bir dakika beyler.
Deme hocam, matkap falan bırak.
Bir dakika beyler.
Matkap, yani
Bir dakika, matkap ne demek?
Demeyelim.
Yani ben bir şey çağrışım yaptırıyorsun.
Çağrışım yaptırmasın. Ya yanlış anlasın.
Yanlış anlıyor
Bir dakika kardeşim.
Yapmayalım hocam.
Beşiktaş Başkanı Fikret Orman o dönem matkap Fiko diyor. <laughs>
Bir dakika. Matkap mı daha? Ben bir adama matkap dediğim vakit saygısızlık değildir ama ben bir adama köpek dersem hüküm girer.
Tamam, egzajere etmeyelim biz konuyu.
Evet, Ben egzajere ediyorum kardeşim.
Tamam diyebilirsin diyelim. Senin Biz etmeyelim. Ama yanlıştır.
Bak, Adam gibi konuşacak bundan sonra spor medyası ile ilgili insanlarda.
Senin matkap da yanlıştır, Kurt da yanlıştır.
ha.
Yanlış bir kelime.
Şimdilik matkap.
Bakın, yıllar evvel, bakın Yıllar evvel.
şimdilik matkap.
Daha ne diyeceksin hocam?
Bak, şimdilik matkap.
Mafya Fikret mi?
Şimdilik angajman kuralım.
Benim tecrübelerime deme hocam.
matkap Fiko ile üç hafta sonra ne olur Hocam.
Benim tecrübelerime dayanarak Fiko deme hocam.
izin alacağım ne diyeceğim?
Aynen öyle hocam.
Fiko Beşiktaş'ın başkanıdır.
Sayın Başkan.
Başkan Fiko Dur Tarzan.
Peki ben bu olaylara
Ben bir şey söylemek istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar.
Ya Fiko demek.
Ben buradan.
Bir Fiko demek hakaret mi? Fikret'in kıçılması. Siz bana amo diyorsunuz.
Beşiktaş'ın başkanı. Bir camianın başkanına. Bir camianın başkanına Fiko.
Bülo.
Bir dakika dur. Bir camianın başkanına Fiko diyemem.
Özür diliyorum.
Sayın Başkan Fikret Orman'dır.
Bak.
Hem Fikret Orman'dan hem de Beşiktaş camiası. Özür diliyorum ama buna söyleyeyim. Sayın Başkan Matkap Fikret Orman.
Hocam.
Özür diliyorum.
Şeydir. Bak bir şey söylemek Ben ne diyorum?
Olsa da matkap. Olmasa da matkap.
Sevgili
Ertem'den özür diliyorum.
Musa Sow'un topu ağlara gittikten sonra evet. Cüneyt Çakır önce golü vermedi.
Yok ya.
Sonra ne yaptı?
Böyle koştu.
Sonra orta sahayı gösterdi.
Hayır, yalan hepsi.
Allah Allah, nasıl yalan ya?
Falan sen yalancısın.
Bu ya.
Sen yalan söylüyorsun.
Hocam anlamadım hocam.
bir dakika sana.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim. Bir kelimelerini bir topla hocam. Saçma sapan konuşuyorsun. Yalancısın.
Bir dakika hocam ya, Ertem'e bugün bir dakika.
Bir dakika dur.
Ertem kibar diye gelen giden vuruyor.
hocam, hocam, bir dakika dur ya.
Ertem iki çakar.
Hocam yalancısın falan demedi hocam, bir şey söyleyeceğim.
Özür dileyebilir miyim?
Dile hocam.
Peki. Yalancısın değil, kötü niyetlisin.
Aziz Yıldırım'dan özür diliyorum.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Aziz denen şahıs.
Mustafa Şenal.
Hocam Aziz denen şahıs demesek de
Sana ne
Hocam yapma.
Sayın Aziz Yıldırım.
kardeşim?
Niye öyle diyorsun? Aziz Yıldırım
Sana ne
Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım
diyelim.
kardeşim?
Aziz Yıldırım de
diyelim hocam.
Ben geçen hafta beyefendi gibi konuştum.
ya.
Anlamadılar.
Canım hocam senden rica etsem Aziz denen şahıs demez misin hocam?
Yumuşatabilir miyim? Ben ortamı biraz yumuşatayım.
Bak.
Yani lütfen rica etsem.
E dedi diyeceğin zaten.
Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım ya da Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'dır.
Ben biraz ortamı yumuşatayım.
Peki.
Bak böyle olur ya bak.
Sayın Aziz Yıldırım'dan özür diliyorum. Aziz denen şahıs demeyeceğim. Türk futbolunda şiddetin flama taşıyıcısı Aziz diyorum.
Hocam yapma. Hocam ben, beni üzme.
Ay ananı sikeyim ya. Siz bu kadar futbolla alakalı mıydınız lan? Hiç kimse çıkmadı yayından. Vay amına koyayım. Bak Instagram kullananlara hepsi hepsi dedi sapık amına koyayım. Bak şimdi. Hepimize sapık diyor yani.
Beni Instagram'a soktunuz.
Bak.
otuz saniye kaldım ve çıktım.
İyi izleyin chat burayı.
Instagram teşhirci.
Kadın arkadaşlar da iyi izlesin.
Oo!
Instagram işini sevmedim. Bak Twitter.
Bak.
Yani teşhirciliğin ya, yabancı dilde karşılığı ne?
Ne?
Instagram pornografidir.
Estağfurullah. Ben öyle bir şey demiyorum.
E o teşhircilik o demek.
Hayır. Tamam mı? Ama bu Instagram ayağı iyi ayak değil. Şimdi bak nedir abi?
Ya hocam. Bak hocam
Buyurun.
İki tane çıplak adam
Töreyle Quaresma
Buyurun.
niye?
Instagram işte.
Niye çıplak?
Instagram.
Bir adam niye çıplak?
Buyurun.
Çıplak, üstü çıplak görüntülerini Instagram'a
Duşta hocam, duşta çekilmişler.
Bravo.
koyar?
Bravo Ahmet Çakar.
Hocam bütün Instagramcılardan özür diler misiniz rica etsem?
Hocam ben niye Instagram'a?
Niye?
Instagramcılar
Hocam.
Hocam niye biz te hocam
teşhircidir der.
İzah edeyim mi hocam?
niye biz te Peki,
Ben
Dünyanın yarısı Instagram kullanıyor.
peki Instagram teşhircilik lafına özür mü diyeyim?
Instagram'ı neden? Hocam ben
Bak.
Instagram teşhirci dediğim şey özür diliyorum. Instagram kullanan sizler hastasınız kardeşim.
O da.
Molde orta saha Harmen Singh.
De. Armen Singh mi?
Armen Armen Singh. Molde orta saha.
Bir bakar mısınız arkadaşlar ayrıntılara?
Ya beyler siz dalga mı geçiyorsunuz? Norveç'in balıkçıların köy takımından oyuncuyla dolduruyorsunuz.
Oy hocam yapma Molde ciddi bir
Hocam
Armen man.
takım.
her türlü haberi değerlendirmek zorundayız.
Ya yemişim Armenisini.
Gelen bana bilgiyi aktarım. Tut,
Hiç R yok lan epileri amına koyayım. Hayatta siksen R yapmaz. Yok. Oğlum bu ben de hatırlamıyorum. Ben de çocuktum. doksanların ortasında bunu vuruyorlar. Bildiğin silahla vuruyorlar. Hakemlik yaptığı dönemde. Tabii canım. Yine R yok amına koyayım. Yine ileri. Çok değişik adam.
tutar tutmaz.
Oo, yeni operasyonlar başladı adalardan modalardan.
Armen Singh.
Var demek bir şeyler. Ne bağırıyorsun?
Yolsuzluk diyorsun.
Ben yolsuzluk demiyorum, operasyon diyorum.
Olimpiyat.
Yolsuzluk dedin.
Bu ne ya? Ayıp ya. Norveç balıkçılarını topladı. Galatasaray büyük. Hocam saygısızlık var burada.
Hocam sözünü geri al, özür dilerim.
Kaldırın abi.
Hocam lütfen rica ediyorum, özür dilerim.
Saygısızlık abi. Kaldır altyazıyı ya.
Tamam, özür dileyecek.
Yapmayın abiciğim.
Ben,
Özür dile
Özür dileyecek.
ben önce
hocam, özür dile, yapma.
Özür dilerim. Ne olur.
Norveç'ten, sonra balıkçılardan, sonra da Galatasaray Spor Kulübümüzden özür diliyorum. Norveç'in balıkçılı, balıkçıları değil. Norveç'in balıkçıları tarafından yakalanmış, konserve edilmiş balıkları aldılar takıma. Ama içinde katkı maddesi yok.
Deli abla. Kurban çok da güzel adam ha. Çok. Ee, biz Umur'la beraber gitmiştik Beyaz T V'ye. Ertem Şener, bir tek Rasim Ozan yoktu o kadrodan. Ee, harbiden de böyle gözüktüğü gibi Babacan iyi bir adamdır yani Ahmet Çakar. Bitti mi? Ha.
Kudüs'ü hocam.
Özür dilesin.
Ben şahsen benim programım olduğu için özür diliyorum ve bu adamdan özür
Peki ben bir özür dileyebilir miyim?
Özür dile.
dileteceğim size.
Ben bana gel, tek beni çek.
Özür dile.
Özür dile.
Tek beni çek, iki numara.
Yok ya, böyle çekecek abicim.
Tek tek çeksin. Çünkü ben özür dileyeceğim. Haklısınız, düşündüm.
Tek bunu çekti.
Gerçekten Pereira'yı kutlamak.
Rezalet! Rezalet!
Ne oldu gene?
Ben şahsen böyle bir konuşmayı şahit olacağım
Niye lan?
Ya kutlamak lazım Pereira'yı ya.
bilseydim, ben seni korurum Kuddusi diye geyik yapmak yerine Allah cezanı versin Kuddusi'den.
Ya yuh. Rasim.
Allah cezanı versin diyerek yanlış yaptım. Kuddusi Müftü olacağım.
Ayıp et. Özür dile.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Bu kanal güzel. Burada eğer beyaz futbolu e, biz ben özellikle Vine'da takıldığım dönemler çok izlerdim. O dönemler ca böyle şatafatlıydı kadrosu falan çok güzeldi. Bu Ver Müziği diye bir kanal var. Hakikaten Ver Müziği benim şiveden dolayı kanalın adı Ver Müziği bu arada.